Efendim?
Uyudun mu?
Ne oldu?
Hiç Volkan'ın yanından ayrıldım hastaneden. Çok ağrısı var canım. Çok sıkıldı. Seni bir arayayım dedim.
Oğlan yattı, sabah konuşursun.
Ya dondurma almıştım, istersen getireyim.
İstemem bu saatte dondurma filan.
Senin sesin niye buğulu?
Ne busu ya? Başlama gene abuk sabuk.
Hani eskiden biz film izlerken sen benim omzuma yatardın, ben de senin saçını okşardım, sen de mırıl mırıl konuşurdun. Öyle bir huzur var şu an sesinde.
Ya gece gece dokuz yüzde at mısın sen? Ne istiyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Onların erkeği mi var?
Neyin?
dokuz yüzlü hatta servis veren erkekler mi var? Yani varsa sen nereden biliyorsun?
M K C kapatıyorum.
Ya tamam tamam. Ama ne dediğimi anladın değil mi yani? Biz eskiden plajda. Ya bak Yağmur, şunu anlamıyorum. Uyumuyorsan o zaman neden bu kadar buğulusun? Kim var yanında?
Değilim ben buğulu filan. Ay bir rahat ver ya.
Tamam neyse bak. Oğlanın biletini ayarladım. Yarın söylersin, sevinir.
Tamam söylerim.
Aferin demek yok mu? Vay M K C.
Ben de şimdi bakıcıyla konuştum da bizim çocuklar hala uyuyormuş. Diyorum ki bu saatten sonra ellemesek mi Kaan'ı hiç, bizde yatabilir bu gece.
Yok, yerini yadırgar, ben alırım.
O zaman tatlıları yiyelim, sonra ben getiririm Kaan'ı.
Tamam. Aslında gidip alsak mı şimdi?
Olur. Da. Sen bir tedirgin mi oldun Yağmur? Telefon mu?
Yo, geç oldu ondan. Bir şey olduğundan değil yani. Ama suşiler için çok teşekkür ederim. Çok lezzetliydi, sağ ol.
Yine yapar mıyız?
Bilmem, konuşuruz.
Ben geldim anne.
Kaan, sen bu saatte yalnız nasıl geliyorsun?
Öyle gerekti. Selin'i uyuttum, çıktım geldim.
Aslı uyuyor dedi.
Oğlum delirtme beni gece gece tek başına.
Beş bin ayağındayız anne. Büyütme. Hadi Barbaros abi biz yatacağız. Sana da iyi geceler.
Pekala. Evin erkeği geldiğine göre bana müsaade. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Yağmur.
İyi geceler. Yürü bakayım içeri.
Buğuluydu ya. Kesin buğuluydu. Garip. Efendim Nilüfer.
Sür.
Oğlum sen mal mısın?
Sür dedim.
Bak gece gece işim var, tamam mı? Seninle uğraşamam. O yüzden in, sonra gelirsin.
Sür dedim.
Bak arabada dondurma var ve şu an eriyor ve ben sinirleniyorum ve sinirlenince gözüm kararıyor, tamam mı? Gerçi. Ben şimdi seni merkeze falan götüremem. İyisi mi hazır biz burada hastanedeyken ben seni hastaneye gideyim. Sonra sen ayılmadan alırım seni.
İn arabadan. İn.
Yedekleriyle gelmiş. Aferin. Beyler. Hayırdır? Halı sahadan mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.